Arkadaşlarım değil. Hepimizin tarihi görevi var. Ülkenin içinde bulunduğu durumu ben de biliyorum, siz de biliyorsunuz. Vatandaşın sıkıntısı var. <clears throat> Çözecek makam siyaset kurumudur. Ve hepimiz siyasetçiyiz. Kimimiz genel başkan, kimimiz sade vatandaş olarak, parti gönüllüsü olarak görev yapıyor. Kimimiz belediye başkanı, kimimiz parti meclis üyesi, kimimiz milletvekili bir görev yapıyoruz. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Türkiye'nin çözülemeyecek hiçbir sorunu yoktur. Bütün sorunların çözümünde eğer ahlaki temeli esas alırsak, etik değerleri esas alırsak, vatandaştan toplanan her kuruş verginin hesabını yine vatandaşa verebilirsek çözülemeyecek hiçbir sorunumuz yoktur. Siyaset kurumu kirlilikten arındığı sürece Türkiye'de sorunlar çok daha kısa sürede çözülür. Bir daha ifade edeyim. Siyaset kurumunun bugün Türkiye'de temel sorunu kirlilikten arınmamış olmasıdır. Siyaset zenginleşme aracı değildir. Siyaset halka hizmet etme aracıdır. Eğer siz siyaseti, eğer siz siyaseti zenginleşme aracı olarak görürseniz ülkenin sorunları çözülemez. Şimdi kadim bir kentteyiz.
Hiç müsait değilim hocam. Biraz zamanım.
Dünyanın en güzel kentlerinden birisindeyiz. Şanlıurfa'dayız. Peygamberler diyarındayız. Adaletin ne olduğunu, ahlakın ne olduğunu, erdemin ne olduğunu, faziletin ne olduğunu bilmesi gereken ve bilen bir kentteyiz. Yerel yönetimlerle ilgili ilk çalışmayı burada başlatmamızın da bir nedeni var. Siyasette ahlakı burada anlatacağız. Kadim bir kentteyiz çünkü biz. Peygamberler kentindeyiz biz. Sevginin, dostluğun, hasretin giderildiği bir kentteyiz biz.
O nedenle Şanlıurfa sadece bizim açımızdan değil, sadece Türkiye açısından da değil, dünya açısından da, dünya siyaset tarihi açısından da, dünyanın kültürel yapısı açısından da çok önemli ve kadim bir kenttir. on iki bin yıl Göbekli Tepe ile beraber insanlık tarihi on iki bin yıl geriye gitti. Yani on iki bin yıl öncesini de Şanlıurfa'da biz öğrenmiş olduk. Dolayısıyla Şanlıurfa'nın dünya tarihinde de, insanlık tarihinde de değerli bir yeri vardır. Peygamberler diyarı diyoruz Şanlıurfa'ya. Hazreti Eyüp'ten Hazreti İbrahim'e, Hazreti Şuayb'dan Hazreti Yakup'a kadar on dört peygamberin bu topraklardan geçtiğini tarihçiler söylerler. on dört peygamberin. Dolayısıyla Şanlıurfa'nın dünya tarihinde bu açıdan da, bu bağlamda da önemli yeri vardır değerli arkadaşlar. Ve Şanlıurfa aynı zamanda bir inanç merkezidir. Böylesine değerli bir yerdir. Şanlıurfa aynı zamanda Mezopotamya açısından da çok değerli bir coğrafyadır. Dicle ve Fırat'ın geçtiği, bu toprakların yeşillendiği, suya hasretin giderildiği bir kenttir aynı zamanda Şanlıurfa. Ve Şanlıurfa bizim mücadele tarihi, milli mücadele tarihimiz açısından da son derece önemli bir kenttir. Şanlı ünvanı boşuna verilmemiştir. Milli mücadele tarihi açısından sadece bir, bir cümle kuracağım Şanlıurfa'nın önemini vurgulamak açısından. Türkiye'de ilk kez Mustafa Kemal Paşa adı Şanlıurfa'da bir caddeye verilmiştir. Ve bin dokuz yüz on yedi yılında. Daha Cumhuriyet kurulmadan önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk daha bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkmadan önce, o nedenle Mustafa Kemal Çeşmesi burada vardır. Ve Mustafa Kemal ismi ilk kez bu topraklarda bir caddeye verilmiştir. Dolayısıyla adını yaşatan Mustafa Kemal'in adını yaşatan aynı zamanda kadim bir kentimizdir. Kümbet evleri var, hepimiz biliriz. Sadece bizim ilgimizi çekmez. Bütün dünyanın ilgisini kümbet evleri de çeker. Aynı zamanda Şanlıurfa müziğimiz açısından da olağanüstü bir kenttir.
Kendi özel türküleri, özel şarkıları var. Hele hele Şanlıurfa'nın hoyratını bilmemek, duymamak, artı dinlediğimiz zaman da etkilenmemek, duygulanmamak mümkün değildir. Ancak hoyrat bu topraklarda söylenir. Kazancı Bedi'yi de bu vesileyle rahmetle anmış olalım. Ve eğitim sorunu. Kadim bir kentteyiz biz. Dünyanın en görkemli kentlerinden birisindeyiz. Tarihi açısından bakıldığında. Eğitim tam bir felaket. Tam bir felaket. altmış, yetmiş, seksen kişilik sınıflar var. Ben yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sinden söz ediyorum. Orta çağdan söz etmiyorum. altmış, yetmiş, seksen kişilik sınıflarda bir öğretmen öğrenciyle nasıl ilişki kuracak? Dünyanın en iyi kentlerinde eğitim böyle yapılıyor. Yani Şanlıurfa'da eğitim böyle yapılıyor. beş bin dersliğe ihtiyaç var. beş bin dersliğe. Burada söz veriyorum. Elektrik için söz verdim. Bedava vereceğiz. Derslik için de söz veriyorum. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı bize vereceksiniz. En geç bir yıl içinde beş bin dersliği Milli Eğitim Bakanlığı'na teslim edeceğiz. En geç beş bin ders. Ya okul yapmak çok pahalı bir şey değil ki ya. Bakın Elazığ depreminden sonra İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Elazığ bölgenin en modern okulunu yapıyor. Yapıyoruz. Bize izin versinler. Tekirdağ Büyükşehir Belediye'miz Tekirdağ bütün ilçelerine okul yaptı. Okul yapalım diyoruz, izin vermiyorlar. Eğer Şanlıurfalı kardeşim evladının, oğlunun, kızının iyi bir eğitim almasını istiyorsa, iyi bir okula gitmesini istiyorsa ve huzur içinde çocuğunu göndermek istiyorsa, okul öncesi eğitim, kreşlerin en az yüz tane Şanlıurfa'da olmasını istiyorsa, en az yüz tane Cumhuriyet Halk Partisi'nin Büyükşehir Belediye Başkanı adayına oy verecek, beraber takip edecek. Bu kadar basit.